Cesur Panda Masalı. Uzak diyarlarda, bambularla dolu yemyeşil bir ormanda, Milo adında küçük ama kalbi kocaman bir panda yaşardı. Milo diğer pandalara göre daha meraklı, daha hareketliydi. Onun en büyük hayali ormanın dışındaki dünyayı keşfetmekti. Fakat diğer pandalar hep şöyle derdi: "Ormanın dışı tehlikelidir Milo. Biz pandalar burada güvendeyiz." Ama Milo'nun kalbindeki cesaret korkulardan büyüktü. Bir gün ormanda tuhaf bir sessizlik oldu. Normalde cıvıldayan kuşlar bile susmuştu. Derken telaşla koşan bir sincap, "Ejderha geliyor, ejderha geliyor!" diye bağırdı. Herkes korkuyla bambu evlerine kaçtı. Ama Milo kaçmadı. Korkusunu yuttu, gözlerini kısarak ufka baktı. "Belki de ejderha sandıkları şey dost canlısı bir yaratıktır," dedi kendi kendine ve cesaretini toplayıp tek başına yola çıktı. Yolda yaralı bir kaplumbağa buldu. Onu sırtına aldı. Bir dereden geçerken küçük bir kuşun kanadına takılmış dalı temizledi. Ne kadar ilerlediyse o kadar çok dost edindi. Sonunda büyük bir kayanın arkasında hapşırarak duman çıkaran küçük, ürkek bir ejderha buldu. Adı Zuzu'ydu. Aslında Zuzu hasta olduğu için hapşırıyor ve duman çıkıyordu. Kimseden zarar gelsin istemiyordu ama herkes ondan korkuyordu. Milo Zuzu'yu dinledi. Sonra ona bal ve bitki çayı getirdi. Birlikte güldüler, şarkılar söylediler. Zuzu iyileşince Milo'nun sırtına binip ormana birlikte döndüler.